Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akköy mevkisindeyiz. Evet, 500 metrekare arsalar içinde ahşap evler. İsterseniz araziyi kendiniz alabilirsiniz. Gördüğünüz araziyi kendiniz alabilirsiniz. Ahşap evleri de biz size bu şekilde yapıyoruz.
Aşağıda koymuş.
Evet. 59 dönüm arazi içinde 500 metrekare arsalar.
Doğru bakalım mı abi?
Evet, evlerimiz bu şekilde. Evet, komple ahşap. Bu şekilde ahşap yapılıyor.
Bu şekilde.
Evet. Burası girişimiz. Şimdi alan bir arkadaşımız eşyalarını koyuyor buraya. Şöyle bir üst kata bakalım. Üst katta bir yatağı var burada. Mutfak. Bitme aşamasında. Burada banyosu. Burada bir odası var. Evet.
Bu verandası.
1+1 burası. Bu şekilde ahşap yapılıyor. Evet, yerimiz böyle.
Böyle.
500 metrekare arsa. 59 dönüm içinde. Arsalarımızın fiyatları 650 bin TL'den başlamaktadır.
Bak böyle aşağı.